Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den Kurbanlığın İşaretlenmesi bölümünü okuyoruz. 1493. hadis okuyoruz. İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhisselam Zülhuleyfe'de öğle namazını kıldı. Sonra kurbanlık devesini getirip hörgücünün sağ yanına nişan vurdu. Kan akıttı. Boynuna iki tane nalın taktı. Sonra binek devesine atladı. Beyda düzlüğüne ulaşınca hacca niyet ederek telbiye getirdi. 1494. hadis okuyoruz. Ayşe radıyallahu anh'ın bir rivayetine göre Resulullah aleyhisselam kurban olarak davar sevk etti ve koyunlara işaret taktı. 1495. hadis okuyoruz. Veki rahimahullah kurban olacak deveye nişan vurup boynunu alamet takmak sünnettir demiştir. Ehliyeden biri kendisine Nehai'den bunun müsle yani eziyet olduğu rivayet edilmiştir dedi. Veki kızarak ben sana Resulullah aleyhisselam devesine işaret vurdu, bu sünnettir diyorum. Sen bana falandan rivayet edildi diyorsun. Sen hapse tıkılıp şu sözünden vazgeçinceye kadar salınmamaya ne kadar layıksın der. Bu hadisler fıkıhla ilgili hadisler. Biz bunları bereket olsun diye okuyoruz. Doğrusunu Allah bilir. Velhamdülillah.